İstanbul Aydın Üniversitesi ev sahipliğinde İletişim Fakültesi TV stüdyolarında beşincisini gerçekleştirdiğimiz Sigarasız Toplum Dumansız Yarınlar programına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz İstanbul Aydın Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Sayın Profesör Doktor Hande İkitemur. Hocam hoş geldiniz. Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Öncelikle beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hem göğüs hastalıkları hekimi olduğum için hem de kendi üniversitemde, kendi evimde bu toplantıya dahil olduğum için çok mutluyum. Tekrar teşekkür ederim. Ben İstanbul Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden 1999 yılında mezun oldum. Daha sonra aynı üniversitede göğüs hastalıkları uzmanlığı yaptım. Uzmanlığımın bitiminde bir süre özel hastanede çalıştım. Daha sonra Biruni Üniversitesi'nde doçentlik kariyerimi tamamladım. 5 yıldır da İstanbul Aydın Üniversitesi'nde aktif olarak göğüs hastalıkları hekimi olarak çalışmaktayım. Aynı zamanda da en son yeni öğrencilerimizi mezun ettiğimiz tıp fakültesinde de aktif olarak görev yapıyorum. Göğüs hastalıkları dersleri veriyorum öğrencilerimize. Aynı zamanda da hastanemizde aktif göğüs hastalıkları uzmanı olarak çalışıyorum.
Çok güzel. Hocam şimdi sorumuz çok fazla. Birinci sorumuzdan başlayalım isterseniz.
Evet, buyurun.
Sigara sağlığımızı genel olarak nasıl etkiliyor?
Aslında belki sigara da demeyip bir tütün kavramını da kullanabiliriz. Çünkü siz de biliyorsunuz artık sayıları çok arttı. Sigara, nargile, e-sigara, puro, pipo, bunların hepsi aslında tütün olarak tanımlanabilen içim şekilleri. Dolayısıyla tütün bağımlılığı demek ya da tütün kullanımı demek belki daha uygun olur hocam, siz de eğer uygun görürseniz.
Kesinlikle hocam.
Son Dünya Sağlık Örgütü verileri her yıl 8 milyon kadar kişinin sigaraya bağlı hastalıklardan öldüğünü rapor etti. Ve yine Yeni bir bilgi, sigaranın, sigara bırakmanın ya da tütün kullanımını bırakmanın bir kronik, tekrar edilebilen bir kronik hastalık olduğunu tanımladı. Yani tütün kullanımı aslında bir hastalık. Tütünü bırakmak da hastalığı tedavi etmek. Dolayısıyla bu bir hem sağlık sorunu hem hekimlerin sorunu. Çünkü sigara sadece göğüs hastalıklarını etkileyen bir etmen değil, kardiyolojiyi de beraberinde dahili birçok branşı da etkiliyor. Çünkü sigara vücudumuzda en sık kanserlere sebep olan etmenlerden, tanımladığımız etmenlerden bir tanesi. Veriler şöyle diyor, sigara ile ilişkili kanser oranı %30 ve akciğer kanseri %90 oranında sigara ile bağlantılı. Ve kanser nedenli ölümlerin de %50'sinde hep sigara etken. Tabii hepimiz ilk sigara kullanımı deyince akciğer kanseri aklımıza geliyor ve gelmeli de zaten. Ama bunun yanında siz de çok iyi biliyorsunuz oral kavite kanserleri, sinüs kanserleri, gastrointestinal sistem yani mide, kolon kanserleri, serviks kanseri, mesane kanseri gibi birçok kansere sigara sebep olabiliyor. Bir de işin diğer tarafı var, o da kronik hastalıklar. Bu kronik hastalıklar da hem kişiyi hem o kronik hastalığa bakan aileleri çok yıpratan hastalıklar. Veriler gene diyor ki sigaraya biz 20 milyar dolar para harcıyoruz ama sigarayı yaptığı hastalıkları tedavi etmek için 30 milyar dolar para harcıyoruz. Yani çok büyük bir, evet, yani çok büyük bir paradan bahsediyoruz aslında.
Aslında total olarak 50 milyar dolardan bahsedebiliriz.
Tabii sigara en çok göğüs hastalıklarıyla ilgili KOAH, kronik bronşit, astım, zatürre gibi hastalıklara sıklıkla sebep olabiliyor. Bir grup hastalığımız daha var, o da sigarayla ilişkili hastalıklar. Yani direkt sigaranın yaptığı değil, sigarayla bağlantılı hastalıklar. Bunların da sayısı giderek artıyor.
Peki hocam, ufak bir katkı yapmam uygun görürseniz siz de kanserlerden bahsettiniz.
Tabii hocam, buyurun.
Ağız bölgesi kanserleri de yaklaşık kanserlerin görülme sıklığı açısından 8. sırada olduğu bildirilmiş bir çalışmada ve bu ağız bölgesindeki kanserlerin %90'ının da sigara kaynaklı olduğu bildirilmiş. Yani ilk belki de temas ettiğimiz, bu arada sigara diyoruz hep ağız alışkanlığı, bizim esas kastettiğimiz tütün ve tütün ürünleri ve artık hani bir hastalık ve bağımlılık olarak bunu nitelendiriyoruz.
Az kaldı, evet. Evet.
Siz de bugün bunu bir kez daha hatırlattınız bizlere. Peki hocam, sigara Ya sebep olan, özür dilerim, sigaranın neden olduğu ve sigara ile ilişkili olan hastalıklar açısından neleri düşünebiliriz?
Evet. Burada yine gene ortak konumuz ağız bölgesi, diş eti ilgili problemler, işte diş renk değişiklikleri, sararmaları, diş hassasiyetleri, diş eti hassasiyetleri, Crohn gibi bazı bağırsak hastalıkları, tabii ki kalp hastalıklarının, bildiğimiz gibi sigara kalp krizi geçirme riskini 3-4 kat kadar arttırıyor. Hipertansiyonda, diyabette gene ilişkili hastalıkların kötü seyretmesine sebep olan diğer faktörler arasında. Ciltte kuruma yapıyor, yaşlanma yapıyor. Özellikle annelerin sigara içmesi, babaların çocuklarının yanında sigara içmesi, pasif sigara içimi yeni gelişen toplumu çok büyük tehdit oluşturuyor. Çok büyük tehdit oluşturuyor. Çünkü çocuklarda bu sefer alt solunum yolu enfeksiyonu ya da astım nöbetleri ya da bronşiolit nöbetlerini çok daha sık görmeye başladık. Ve gebelerin sigara içmesi hepimizin bildiği erken doğum tartılı bebeklerin doğmasına, yoğun bakımlarda uzun süre yatmasına, belki erken doğumun sonlanmasına, düşüklere yol açabiliyor. Bunlar da sigara ile ilişkili hastalıklar arasında sıralanabilir ama bence liste çok da kabarık, değil mi?
Çok kabarık değil mi?
Evet. Özellikle sadece sigara şu hastalığı yapar diyemiyoruz. Çünkü sebep olduğu hastalıklar bir devasa ve hepsi birbirleriyle bağlantılı. En başta şu var, yani bir kişi diyabet hastasıysa sigara da içiyorsa diyabeti de kötü gidiyor. Yani her hastalığı olumsuz yönde etkiliyor açıkçası. Onun için bunları da ayrı değerlendirmek, mutlaka evet özelinde ayrı ayrı değerlendirmekte fayda var.
Her birinin özelinde değil mi hocam? Belki de ortak mekanizma bu damarlar üzerine daha çok nikotinin büzmesi ya da damar tıkanıklığına neden olması nedeniyle olabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü aynı şeyler bizim diş eti ile ilgili olan, kemikle ilgili olan, yani ağız bölgesindeki sorunları da etkiliyor. Yani bir hastalığın ilerlemesini, yani diş eti hastalıklarının, kemik erimesinin ağızda ilerlemesini sağladığı gibi bunları başlatan kök yüzeyine yapışan moleküller nedeniyle sigaranın içerisindeki çok daha kolay biyofilmin, yani bakteri plağının birikmesini sağlıyor ve hastalıkların hem vücut savunmasını bozarak hem de birikintileri kolaylaştırarak orada birikmesini sağlıyor. İşte yara iyileşmesini bozuyor. Bizim için çok ciddi bir şey.
Evet. Çok ciddi.
Özellikle son yıllarda işte ne bileyim diş etiyle ilgili bazı estetik tedaviler yapıyoruz ya da sizlerin de bildiği gibi çok fazla implantla ilgili tedaviler yapıyoruz ve bunların hepsini aslında olumsuz yönde etkiliyor diyebilirim.
Evet. Evet hocam, kesinlikle.
Hocam bir diğer sorumuz, peki biz bu tütün ürünlerini kullanıyoruz.
Kullanıyorlar diyelim. Kullanıyoruz yanlış oldu.
Evet, biz kullanmıyoruz.
Biz kullanmıyoruz, karşıyız.
Biz bilmiyoruz, tadını da bilmiyoruz, kullanmıyoruz da.
Evet, karşıyız.
Kesinlikle karşıyız.
Kullananlara değil, kullanımına karşıyız.
Evet. Evet.
Bunlar bırakıldığı zaman vücudumuzda olan ne gibi gelişmeler olumlu, hemen mi göreceğiz, bir süre mi alacak? Bunlar hakkında da bilgi verebilirseniz çok mutlu oluruz.
Yani şöyle bir şey kesinlikle söylemek istiyorum. Sigaranın bir tanesi de 10 tanesi de bağımlılık yapar ve sigarayı bırakmak isteyen her kişi için mutlaka bizim efor sarf etmemiz gerekir. Ve ben hastalar sigarayı bırakmak istiyorum diye geldiklerinde hemen şey söylüyorum. Bakın, sigaranızı bırakınca 2 hafta sonra kan basıncın düzene girecek, nabzın düzene girecek. 12 hafta sonra solunum kapasiten düzelecek. Sen sabah kalktığında daha rahat nefes alacaksın. Balgam çıkarmayacaksın, daha az öksüreceksin. Eğer gidip bir solunum fonksiyon testi yaparsan solunum fonksiyonlarının düzelmiş olduğunu göreceksin. Bir yılın sonunda da aslında biraz uzunmuş gibi geliyor ama bir yılın sonunda da kalp hastalığı görülme riski oldukça düşüyor. Neredeyse sigara içmeyen kişiyle eşitleniyor. Onun için sigara bırakma tedavilerinde de hep şey deriz, hastaya tedavi verelim. Evet, gördük, tamam 2 ay geçti, süper ama hastanın ucunu bırakmamak lazım. Mutlaka ara ara kontrollere çağırmak lazım, desteklemek lazım ve kendisinde gelişen bu olumlu şeyleri ona tekrar hatırlatmak lazım.
Desteklemek lazım.
Bakın eskiden işte ağız kokun vardı, şimdi iyisin.
Çok önemli bir belirti.
Eskiden yaşlı gözüküyordun, aa bugün gelmiştiniz, eğer bir bayan hastaysa sanki botoks yaptırmış gibisin. O kadar iyi gözüküyor ki cildin.
Cildinde güzelleşme.
Evet, çünkü cildin sulanmış, cildin havasını almış, sanki bir botoks etkisiyle geliyor hastalar. Dolayısıyla bunları hep hatırlatmak lazım. Çünkü o zaman hastanın sigara bırakmasını motive ediyor bu faktörler. Onun için iyi şeyleri her zaman, her kontrole geldiklerinde hastalarıma mutlaka söylüyorum. Mide şikayetlerin düzelecek, kan basıncın düzelecek, belki tansiyon ilacı kullanmak zorunda kalmayacaksın. Şekerin kontrol altına girecek. Bunları her seferinde söylemek hastaları motive ediyor.
Evet hocam. Bir sonraki soruya geçmeden çok kısa bir ekleme ve fikrinizi almak istiyorum. Şimdi bir esas kişinin tütün ürünü kullanımına bağlı kendi gördüğü zarar var.
Evet.
8 milyon rakamın içinde yaklaşık yanılmıyorsam 1 milyondan fazla kişi de pasif içicilikten zarar görüyordu. Bir de diğer bir kavram daha var. Son yıllarda oldukça ön plana çıkmaya başladı. Üçüncü el içicilik diye.
Evet.
Sigara içtikten sonra ben çocuğumun yanında içmiyorum ki ya da arabada içtikten sonra çocuğun o arabaya binmesi gibi faktörler var.
Evet. Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Çok kısa.
Şimdi bu da çok sık sorulan sorulardan bir tanesi. Hep böyle yeni bebekleri doğan aileler geldiğinde genellikle bayanlar bırakmış oluyor, erkekler devam ediyor. İşte eve gelince ben balkonda sigaramı içtim, ondan sonra elimi yıkadım, çocuğu kucağıma aldım. Öyle bir şey yok.
Çocuğu kucağına, sen balkonda sigarayı içtiğinde bütün koku elbiselerine, saçına, tenine, her yerine, eline yapışıyor. Ve sadece el yıkayarak bunu ortadan kaldırabilmek mümkün değil. Ben her seferinde diyorum hastalara, eğer bebeğine sarılmak istiyorsan, onu sigaradan etkilememek istiyorsan o zaman her sigara içiminden sonra gideceksin, üstünü değiştireceksin, duşunu alacaksın, saçını yıkayacaksın. Çünkü saç tellerine bile sigara içmeyen kişiler en çok ondan şikayet eder. Sigaralı bir ortama girince şey derler, çıkınca evet çok kötü sigara kokuyor saçım.
Kokuyor.
Yani o bebeği o kokuyu vermek doğru bir şey değil. Bunların hepsini yapmak lazım. Bunları yapabiliyorsa bence bebeğini kucağına almalı. Dolayısıyla sadece elini yıkamak, sadece pencerenin kenarından sigarasını içip tekrar içeriye dönmek etrafındakileri korumuyor yani.
Aslında bir kaçış yolu değil.
Evet, kesinlikle değil.
Yine pasif içicilik değil ama yeni tanımlamayla üçüncü el içiciliğe neden oluyor.
Sizin, evet, aynen öyle, evet.
Değil mi hocam? Çok çok önemli bir kavramda, onları da hatırlatmak istedim.
Hı hı.
Sizin katkılarınıza sağ olun hocam.
Evet, çok teşekkür ederiz. Hı hı.
Popüler bir konu aslında, geçmişi biraz daha gerilere dayanıyor ama yeni yeni ürünler çıkmaya devam ediyor. Az önce söylediğim gibi yeni tütün ürünleri.
Evet.
Bunlar daha mı az zararlı?
Şimdi ilk açılış nedenleri biliyorsunuz sigara bırakma tedavisinde acaba kullanılabilir mi? Bu amaçla üretildiler. Elektronik sigara ya da e-sigara ya da gençlerin adıyla, gençlerin tabiriyle vape dediğimiz ürünler. Ama artık ucu bucağı almayan, kontrol edilemeyen bir hale geldi bence ve bizim ülkemizde de giderek giderek artıyor ve giderek giderek daha zor yakalayabiliyoruz ya da daha sık, daha zor kontrol edebiliyoruz. Bu elektronik sigaralar malumunuz en çok çocuk yaşları, 13-15 yaşları, bir de daha çok kadınları hedef alıyor. Pazarlama teknikleri devasa. Öyle çılgın kokular var ki içlerinde nane kokuları, mango kokuları, renkleri alabildiğince gökkuşağındaki bütün renkler paketlerin üstünde ve hepsi küçücük ve temiz temiz paketleniyor. Nasıl? Çocuğun kalem kutusuna girebilsin ya da bir bayanın küçük çantasına girebilsin, şekli şemali bozulmasın. Eğer çocuksa ailesinden gizleyebilsin. Rengini kendi aksesuarlarına uygun hale getirsin. İşte öğrenci ise bir basit memory stick haline getirilip sanki bilgisayar parçasıymış gibi ya da bayansa bir ruj şeklinde olanı ve çok rahat yanlarında taşıyabilir hale geldi. Bu da beni çok korkutuyor çünkü kontrol etmek çok daha zorlaşıyor. Elektronik sigaralarla mücadele herhalde tütün kontrolünden sonra ayrı bir başlık olarak mücadele etmemiz gereken yeni bir konu.
Şu an denetimi de, yani bizde zaten satışı yasak bildiğim kadarıyla.
Evet, evet hocam.
Hem Yeni nesil tütün ürünlerinden elektronik sigara hem de bir diğeri birkaç firmanın da çıkarmış olduğu daha farklı şeyler de var, ürünler de var.
Hı hı.
Şimdi bunlardan bazılarının dediğiniz gibi sigarayı bıraktırmada öne çıkmıştı.
Hı hı.
Peki birkaç yıl öncesi Amerika'da böyle nedeni bilinmeyen ölümler konuşulmaya başladı.
Evet.
Sonra ortak bir noktaları oldu, ortaya çıktı.
Olduğu ortaya çıktı ve elektronik sigara.
Elektronik sigara ve hani ismi belki dinleyicilerimize, izleyicilerimize evet yeni gelebilir ama Evali çok fazla karşımıza çıkmaya başladı.
Yeni gelebilir. Evet. Evet, doğru.
Nedir bu hocam, bahsederseniz?
Evet. Elektronik sigara kullanımının akciğerde yapmış olduğu hasar aslında Türkçe karşılığı Evali'nin. Sizin dediğiniz gibi yurt dışında çok hızlı sayıda ölümler olup ve ölümlerin şekilleri de işte hasta ateşle, nefes darlığıyla geliyor. Bütün taramalar yapılıyor. Altta hiçbir neden bulunamıyor. Akciğer filminde bizim o Covid'de gördüğümüz gibi buzlu cam görünümleri görülüyor.
Buzlu cam.
Ve hasta çok şiddetli ve hızlı bir şekilde nefes darlığıyla solunum yetmezliği tablosu gelişebiliyor. Gastrointestinal yani mide bağırsak sistemini de tutabiliyor. Bulantı, kusmalar yapabiliyor. Ve sorgulandığında hepsinin bu nedeni bilinmeyen hastalıkta ortak bir sebep olarak elektronik sigara kullanımı gösterildi. Tabii elektronik sigara derken siz de biliyorsunuz ki elektronik sigara aslında çok basit bir şarj edilebilir bir pili, ondan sonra bir emme sistemi ve bir kartuşu olan bir yapı.
Hı hı. Hı hı.
Tabii onu orada stabilize etmek için kullanılan bir takım maddeler var. İşte mesela tetrahidrokannabinol denilen bir madde ya da onu tutan vitamin E gibi hani bir takım preparatlar, bir takım ürünler var. Acaba onlar mı yaptı bu hastalığı diye bir araştırıldı. Ama suçlu hepsinde elektronik sigara bulundu. Neyse ki hastalar işte hospitalize edildi, hastanede yatıldı. Ölüm sayısı gene oldukça az değil, maalesef fazla. Yoğun kortizon tedavileriyle akciğerleri uzun soluklu da olsa iyileşmesi sağlanabildi bir grup hastanın. Sonra biraz bu elektronik sigaralara bir el atılıp acaba bu içinde bu maddeler mi var diye bir denetim yapıldı. Siz de biliyorsunuz. O denetimde bir takım maddeler suçlandı. Evet, onlar değil mi?
Kurşun, kadmiyum, ağır materyaller değil mi hocam?
Kurşun, evet, ağır metaller. Onları bir çıkardılar ama gene ürünler devam. Ve daha güzel görüntülerle devam.
Çünkü bildiğim kadarıyla geleneksel tütün ürünlerinin denetlenmesindeki yapılar anladığım kadarıyla Bu yeni nesil tütün ürünlerinde çok zayıf işliyor.
Evet.
Regülasyonlar yani sadece bizim ülkemiz için değil, Avrupa ve Amerika'da da çok büyük boşluklar olmuş elektronik sigaranın satılmasında, farklı farklı ürünlerin ortaya çıkmasında.
Avrupa için de geçerli. Evet.
İşte bu ısıtılmış tütün ürünleri de aslında zararı azaltılmış ya da zararı modifiye edilmiş gibi olarak hani FDA'nin de kabul ettiği söyleniyor ve bazen bunu biraz ön plana da çıkartıyorlar bildiğiniz gibi.
Modifiye. Çıkartıyorlar. Evet, satış amaçlı, pazarlama amaçlı.
Biraz satış bir doğru pazarlama amaçlı.
Evet.
Bunlarla savaşmamız sürekli şekil değiştirdikleri için sürekli devam edecek gibi.
Şekil değiştiriyor, evet. Bizim de gardımızı ona göre almamız gerekecek.
Evet, gardımızı ona göre almamız lazım.
Hep değiştirmemiz lazım.
Değil mi hocam?
Onlar da çok değişiyorlar.
Peki son olarak, son sorumuz hocam.
<laughs>
Biz bu tütün ürünlerine bir bağımlılığı gerçekleşen hastalarımıza, bireylere bu nikotin bağımlılığını nasıl tedavi edeceğiz? Biz mi yapacağız? Destek mi alacağız? Bu konuda da biraz bilgi verirseniz çok seviniriz.
Nikotin tedavisi ya da nikotin replasman tedavisi dediğimiz tedaviler uyguluyoruz ve sigarayı bırakmak her isteyen her kişiye bu tedavi uygulanmalı. Uzmanlar tarafından bu iş yapılmalı. Ülkemizde sigara bırakma dernekleri, sigara bırakma poliklinikleri, hastanelerin sigara bırakma özel spesifik poliklinikleri var. Buradan randevu alarak tedavilerini almaya başlayabiliyorlar. Ama bir Dünya Sağlık Örgütü'nde bizim de ülkemizde kabul edilen, sizin de bildiğiniz bir strateji var. Empower stratejisi. İşte hastayı izle, hastayı ve çevresini koru. Ondan sonra eğer vergi varsa arttırabiliyorsan arttır, yasaklamalarını yap, hastayı ikna et sigara içmemeye ve her seferinde bunların üstünden geçip bunları tekrar et. Bu her hasta geldiğinde, sigara bırakmak isteyen her hastaya her geldiğinde bunların üstünden geçip tekrar sigarayı niye bırakması gerektiğini hatırlatıyoruz. Daha sonra da kullandığımız bir takım sigara bırakma ürünleri var ama elektronik sigara bunlardan biri değil. Gene üstüne basarak söylüyorum. Burada kullandığımız tedaviler nikotini yerine koyma tedavileri, nikotin replasman tedavileri. Bunlar eczanelerde kolay ulaşılabilen ürünler. Sakızlar var, nikotin sakızları, nikotin bantları ya da nikotin burun damlaları ya da nikotin inhalerli dediğimiz fısfısları, bazen pastil formları şeyde var, ürün olarak rahat ulaşılabiliyor.
Hocam yanlış anlaşılma olmasın diye sormak istedim.
Buyurun hocam.
Sigara içerken mi kullanıyorlar bunları? Sigarayı bırakıp mı kullanıyorlar?
Evet.
Orada bir kafa karışıklığı olmasın diye aydınlatalım isterseniz.
Evet, sigarayı bırakma tedavisinde kullanılan ürünler.
Hı hı.
Sigara içip kullanılmıyor. Sigarayı bıraktıktan sonra hastanın nikotin yoksunluğunu gidermek için önerdiğimiz ürünler bunlar.
Oraya çok dikkat etmek lazım. Azaltarak mı peki bırakacağız ondan sonra, yoksa devam edip
Şimdi şöyle, evet, sigara azaltılarak bırakılan bir tedavi şekli değil.
böyle şikayetler alıyorum. Hı hı.
Sigara böyle siyahla beyaz gibi. Yani ya bırakırız Ya bırakırız. Dolayısıyla sigarayı bırakıp nikotin yoksunluğunu giderecek ek tedavilerle hastayı desteklemek lazım.
Peki bunları ne kadar süreyle kullanıyor hocam hastalar?
Genellikle 12 haftaya kadar kullanımımız mümkün ve bazen de yanına ekleyebileceğimiz ağızdan alınabilen ilaçlar var. İşte bupropion bizim ülkemizde olan vareniklin dediğimiz ilaçlarımız da var. Bunları da 12 hafta kadar kullanabiliyoruz. Birbirleriyle beraber de kullanabiliyoruz. Nikotin yerine koyma tedavileriyle tek tek de kullanabiliyoruz. Hastalara ilaçların yan etkilerini anlatıyoruz. Özellikle nikotin yerine koyma tedavisinde sigara ile birlikte kullanmaması gerektiğinin altını çiziyoruz.
Çok önemli.
Çünkü hem sigara peçi var, nikotin bandı var, hem sigara içerse en basitinden çarpıntıya, kan basıncının artmasına ve nefes darlığının artmasına sebep olabilir. Dayanamadığında bile hastaya şey deriz: nikotin bandını çıkar, sigaranı içeceksen iç, ertesi gün yeniden başlayalım, sigarayı içmeyelim, yeni nikotin bandımızda yeniden yeni bir günle yeniden sigara bırakmayı deneyelim diyoruz. Dolayısıyla beraber kesinlikle kullanmıyoruz. İlaçlarda da aynı sistem var. Sadece ilaçlarda bir takım hastalarımızı uyardığımız noktalar oluyor. Bazı ilacımızda diyoruz ki 3 gün hem ilacı hem sigaranıza devam edebilirsiniz. Sonra ilacınızı dozunu arttırdığımızda sigarayı bırakın. Ya da başka bir vareniklide diyoruz ki 7 güne kadar size müsaade ediyoruz sigara içmeniz için. Tam 7. 8. günde bir hissizlik olacak, istemeyeceksin. Onu yakaladığın an sigarayı bırak diyoruz. Bu ilaca göre, tedaviye göre hastayı uyardığımız noktalar. İlaçlarla ilgili de yan etki olduğunda tekrar uzmana başvurmasını istiyoruz. Bu beraber yürütülecek bir süreç. Sadece hasta ve hekim de değil, hastanın evindeki kişilerin de ona destek olması, iş yerindeki arkadaşlarının da destek, evet, sosyal destek de çok önemli.
Sosyal destek de çok önemli değil mi hocam?
Çünkü çok zor bir şey sigarayı bırakmak. Esrar ve eroinden 8 kat daha fazla bağımlılığı var sigaranın. Dolayısıyla sigara bırakmak, sigara bağımlılığı gerçekten kronik bir hastalık ve sigara bırakmak çok zor bir hastalık. Onun için her yönden hastayı isteyen herkesi desteklemek lazım.
Hocam verdiğiniz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Sizler gibi kıymetli hocalarımızın katkılarıyla Türkiye Sigara Savaş Derneği olarak sigaranın son molekülü yok oluncaya dek savaşımız devam edecek.
İnşallah.
İnşallah diyoruz.
<laughs>
Herkese iyi günler.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.